Geliyor hocamız. Hocamız geliyor.
Evet arkadaşlar. Öncelikle herkesin yeni yılını kutluyorum. Dediğin gibi bir ara verildi. Sanki devre arası gibi ama tam da devre arası gibi değil. Yine de uzun bir zaman zarfıydı. En iyi şekilde hazırlanıyoruz. İsteklerimiz, yapmaya çalıştıklarımız üzerinde çalışıyoruz. İnşallah rakibimiz olan Kayserispor'la da bu hafta içeride oynayacağımız maçta da bu istediklerimizi sahaya yansıtarak kazanmak istiyoruz. Çünkü artık hem ilk yarının aslında bittiği gibi gözüküyor ama son iki maçı hem Kayseri'yi yenip sonra da Beşiktaş deplasmanıyla beraber alabildiğimiz puanları toplayarak ikinci yarıya daha, nasıl söyleyeyim size, daha olumlu bir şekilde bakmak istiyoruz. Ya iki takım da bence kazanmak için oynayacak. Kayseri belki biraz daha puan almak için gelebilir. Ama bizim kesinlikle kendi sahamızdaki maçları kazanmamız lazım. Çünkü ikinci yarıda daha çok zor geçecek maçlar. O yüzden biz ilk yarının son iki maçında hem Kayserispor maçı, ilk önce Kayserispor maçı. İnşallah rakibimiz olan takıma karşı 3 puan alarak yolumuza devam edeceğiz. Var var. Her şey çalışılıyor, bakılıyor. En uygun şekilde ne gerekiyorsa en kısa zamanda gerçekleşecektir. Yani ufak sakatlıklar var ama bence hani genele baktığımızda çok büyük bir sakatlığımız yok. İnşallah hepsi, ya tabii ki bildiğiniz sakatlıklar haricinde bizden önce olan sakatlıklar var biliyorsunuz. Ama şu an takım içinde öyle çok hani Ayiti döndü, Chris döndü, yavaş yavaş adapte oluyor. Yani çok eksiğimiz yok yani. Çok şükür. İnşallah en iyi şekilde hazırlanarak Kayseri'yi yeneceğiz.
Firstly, I want to wish Happy New Year and all the best for everyone. About game, I think for us this game is like final because we are almost with same point with this team, and we have advanced because we play in at home, and I think and I believe we take 3 points because we need.
Öncelikle herkese iyi seneler diliyorum. Umarım herkes için şanslı bir yıl olur. Sizin de demiş olduğunuz gibi Kayseri maçı bizim için çok önemli. Final maçlarından biri diyebilirim çünkü puan tablosunda aşağı yukarı aynı yerde yer alıyoruz. Ama ev sahibi olarak taraftarımız önünde oynayacağız. Bu bir avantaj. Umarım 3 puan alacağımızı düşünüyorum.
And they prepare at camp, and I think we prepare very good. We training every day like Like too hard, I think, and I can say, and I believe we give everything for this game, and not only for this game, for all season.
Bu aralar normal. Avrupa'da da bu tarz aralar oluyor. O dönemde takımlar kamp da yapıyorlar. Biz de bu süreçte çok iyi şekilde hazırlandık. Her gün iyi bir şekilde antrenmanlarımıza devam ettik ve sezonun geri kalanına hazırlandık. Sadece bu maç için değil, sezonun kalanı için de çalışmalarımızı hızlı bir şekilde sürdürüyoruz.
After whistle, ben sol omuzlarımı tutacağım. Bir sağ, bir sol. One left, one right, one left. Ready. Düş, tekrar çık. Bravo. Bravo. Bıraktım, nefesler. Bundayım, relax et. Dizim ve çapraz dirseğim değdi. Öne doğru uzandım. 8 8. Haydi bakalım. Bravo. Both side, total biter. Pull yourself. 6 6. Bravo. 6 6 yapıyorum. Gel, 4 adım gel, tekrar 3 adım, 4 adım geri gel. Slowly under your control. 8 rep.